Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lego'dan sokak lambası yapacağız. İlk önce dört çarpı dört şeklindeki zemin parçamız. Bunun şu tam ortasına silindir şeklindeki parçamızı buranın üstüne koyuyoruz. Bunun üzerine beş tane daha da koyuyoruz. İşte. Ondan sonra şöyle çizgili olan parçamız iki tane. Bunları birleştiriyoruz. Buranın üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu parçamızı şu şunu şuranın üzerine yerleştiriyoruz. Buraya da iki tane aynı şekilde silindir yerleştiriyoruz. Ve bunu da bunun ucuna koyuyoruz. Bunu da şuradaki parçaya takıyoruz. Şöyle sona getiriyoruz. İşte sokak lambamız hazır. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de aç, aç, açın. Çünkü yeni video attığımda haberdar olmanız için. Like da at, atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.